Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte tabanımızla başlıyoruz. Her zamanki gibi şöyle ip tığımızı doluyoruz. Tekrar buradan geçirip bu şekilde asılıp ilk düğümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Ardından zincirlerimizi çekmeye başlıyoruz. Çok sıkı olmasın. Çok sık yaptığınız zaman biraz sonra geçirecek olduğumuz yerde zorlanabilirsiniz. Şimdi 33 tane zincirimi çekip geliyorum. 33 tane zincirimizi çektik geldik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu normal örmüş olduğumuz şekilde şu noktadan batış yapmayacağız. Şu şekilde zincirimizi çevirip bir tanesini atlayıp bir diğerinden geçiş yapıyoruz ve ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Ardından bir sonrakine, bakın normalde şöyle başaklarımız gözüküyordu. Bunu böyle çevirdiğimizde arkada bir tane ip gözüküyor. O ipin içerisinden geçişimizi yapıyoruz. Ve bu şekilde ilk sık iğne sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ilk sıramızın sonuna geldik. Bu sırayı örerken, yani sık iğne yaparken büzülmeler illaki olabilir. Elinizde bu şekilde asılırsanız bu büzülmeleri en aza indirgeyebilirsiniz. Şimdi son noktamız kaldı. Son kısmı da bu şekilde batıyorum. İlk sık iğnemi yaptım arkadaşlar son noktaya. Burada bu ipimizi kaybetmemiz gerekiyor. Bu yüzden arada yürüteceğiz. Örmüş olduğumuz ipin üzerine geçiriyoruz ve tekrar bakın aynı noktaya bir daha batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi tekrar alıyorum. Bu küçük ipimi. Bu sefer tığın üzerine gelecek şekilde ve aynı noktaya bir daha batıyorum. Aynı noktaya artık 3 tane sık iğne yapmış olduk. Ve bakın buradaki sık iğnenin kendisi kaybolmuş oldu. Çünkü oval tabanda bunu yok etmemiz gerekiyor. Şimdi bir sonrakine geçerek sık iğnemizi yapıyoruz ve bu arada da buradaki ipimizi yürütüyoruz. Düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Dediğim gibi buralarda bu şekilde elinizde asılırsanız düzgün bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son noktaya geldik. Bu noktada her bir sık iğnenin karşısına karşılıklı olarak batmıştık. Ve burada da son sık iğne kısmına batıyoruz.
Ve biraz önceki burada yapmış olduğumuz dönme işlemini, yani 3 tane sık iğne batma yöntemini burada da yapacağız. Birincisine battık. Aynı noktaya ikincisine batıyorum ve aynı noktaya şu an tekrar üçüncüsüne batıp bakın buradaki sık iğne kaybolmuş oldu. Çünkü bunun oval olarak dönmesi için buradakinin kaybolması gerekiyor. 3 tane sık iğneye battıktan sonra bakın buna değil bir sonrakine batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Ama ondan önce şuraya bir belirteç takmamız gerekiyor. Üçüncü sık iğnemin gövdesine çengel iğnemi geçirdim. Ki birazdan dönüşte tekrar buradaki başlangıç noktasını hatırlayalım diye. Bu şekilde bir sonrakine tekrar bir daha batarak oval tabanımı devam ettiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldik tekrardan. Bakın buradaki 3 tane arttırmış olduğumuz yere geldik ve ondan önce son bir sık iğnem var. Buna battım. Bu noktada bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer yeni başladıysanız, bu arttırmaları göremiyorsanız tekrar burada çengelli iğneler kullanabilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Bu noktada birinci sık iğneye battığımızda arttırmanın aynı noktaya bir daha batıyoruz. Yani ilk arttırmadaki noktaya iki tane sık iğne yaptık. Bu iki tane yaptığımızın, hatta şöyle aklınızda kalsın diye şöyle yapmak daha iyi olacak. İlk sık iğneyi yaptıktan sonra ilk sık iğnenin tepesine çengel iğne geçirin arkadaşlar. Bu noktada başlangıç noktasını hatırlayabilirsiniz. Zaten bu da bizim döndürme noktamız. Burada da iki tane çengel iğne olacak burada. O yüzden karıştırmazsınız. Şimdi ikincisine batıyorum. Aynı noktaya. Bir sonrakine geçtim. Birincisine battım. Tekrar ikincisine batıyorum. Aynı noktaya iki tane battım. Ve şu an sonuncu noktaya bir, iki tane sık iğnemi tekrar bir daha yapıyorum. Ve düz bir şekilde tekrar devam ediyorum. Ta ki sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi burada son noktamızdaydık. 1, 2, 3 tersten saydığımızda burası başlangıç noktamız oluyor. Bu şekilde son sık iğnemizin olduğu yere batıyoruz. Ve ilk arttırmamızın olduğu yere geldik ve 1, 2 olarak arttırdık. Ardından bir sonrakine geçiyoruz. Bu noktada tekrar hatırlatmakta fayda var. Biraz önceki gibi ilk arttırma yapmış olduğunuz noktanın başlangıcına bu şekilde çengel iğne takabilirsiniz. İkincisini buraya yapmıştık. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. 1, 2 ve bu noktada şuradaki çengel iğnemizi çıkaralım. Buraya da 1, 2 tane sık iğnemizi yapıyoruz ve burada da sonuncusuna çengel iğnemizi geçirdik ve tekrardan düz bir şekilde devam ediyoruz. Sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, son noktamıza geldik. Bu noktada çengel iğnem kırıldı arkadaşlar. O yüzden rengini değiştirdim. Son noktaya geldik ve bu şekilde burayı yaptık ve artık artırma noktamıza geliyoruz. Ve arttırma noktasındaki ilk noktamıza sık iğnemizi yaptık. Ardından bu noktaya çengel iğnemizi geçiriyoruz. Aynı noktaya bir daha sık iğne yapıp bir diğerine geçip bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer noktaya geçiyoruz. 1, aynı noktaya 2. Bir sonrakine geçiyoruz. 1 ve son arttırma noktamız, bakın burada da 2 tane var. Şöyle göstereyim. Buraya da bir tane yapmıştık. Buraya 2 tane yapıyoruz. Ve artık bundan sonra düz bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Bakın buradaki noktaya düz bir şekilde sık iğne yaptım. Tekrar düz bir şekilde ilerliyorum. Yani 2 1 2 1 2 1 yapmış oldum. Sıramı tamamlamış oldum. Şimdi aynı işlemi bu noktaya da yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Evet, son noktamıza geldik. Ve burayı da birlikte yapıyoruz. Ve artık buradaki çengelli iğnemizi çıkartıp arttırmalarımıza başlayabiliriz arkadaşlar. İlkini yapıyoruz. 1, aynı noktaya ikinci sık iğnemizi yapıyoruz ve burada ilkine çengel iğnemizi takıyoruz. Ve ardından buraya bir tane battım. Buraya da bir tane batarak bir çift, iki tek. Çift dediğimiz noktada iki tane aynı noktaya batıyoruz. İki tek dediğimiz noktada da ayrı ayrı birbirine birer birer batıyoruz. Şimdi iki tane tekimizi yaptık. Şimdi bir tane çiftimizi yapıyoruz.
Tekrar bir, bir diğerine geçiyorum. 2 tek yaptım. Bu noktada bir diğerine geçerek çiftimi yapıyorum. Sonuncu noktaya çengel iğnemi takıyorum. Bakın 2 1 1, şurada 2 1 1 ve 2 tane yapmış olduk. Bu şekilde sıramızı tamamladık ilk oval yerimizi ve ardından düz bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Buraya kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Son olarak sizlerle birlikte bu noktayı tekrar batıyorum ve burada iğnemi tekrar çıkartıyorum. Ve ilk noktaya birinci sık iğnemi yaptıktan sonra iğnemi geçiriyorum. Aynı noktaya bir daha yapıyorum arkadaşlar. İlk iki tane sık iğnemi yapmış oldum. Şöyle netleştireyim. Ardından bir diğerine geçtim, bir tane yaptım. Bir diğerine geçtim, bir tane yaptım. Yani bir çift, iki tek yapmış oldum. Şimdi çift noktama geldim. Aynı noktaya bir daha battım. Çiftimi yaptım. Diğerine geçtim, bir tane yaptım. Diğerine geçtim, bir tane daha yaptım. Ve sonuncu olarak buradaki çiftimi de batmış oluyorum. Bakın şurada çift 1 2 tek, çift 1 2 tek ve çift olarak tamamlamış oluyorum. Ve ardından sıramın sonuna doğru sık iğnelerimi tamamlayacağım. Ve son şu noktaya kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim arkadaşlar. Zaten mantığını da anlamışsınızdır. İlk sırada çift yapmıştık. 2 2 2 olarak batmıştık. Ardından 2 1 2 1 2 olarak devam ettik. Daha sonra 2 1 1 2 1 1 2 1 1, yani sonra böyle devam edecek. Bütün sık iğneleri hepsine batacağız. Bir üst sıraya geçtiğimizde de 2 1 1 1, yani 3 tane tekli olarak sık iğne yapacağız. Ardından bir daha 2 1 1 1, yani 3 tane tekli sık iğne batacağız. Sonra tekrar 2 tane sık iğneye batıp tekrar sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi buraya kadar örüp gelelim.
Evet, son noktamıza geldik. Bu noktayı sizle birlikte örüyoruz tekrar. Burada çengel iğnemizi çıkartıyoruz ve ilk noktamıza batıp çengel iğnemizi tekrar burada yerleştiriyoruz. Ve aynı noktaya bir daha batıyoruz arkadaşlar. Bakın alt noktada şöyle göstereyim. 2, 1, 1, 2 olarak yapmıştık. Bu noktada da 2 tane yaptık, bir tane yaptık, bir diğerine, diğerine geçtik. Bir tane daha yaptık ve diğerine de geçtik. Bir tane daha yaptık ve sonuncu noktaya geldiğimizde çiftimizi bu noktada tekrar yapacağız. Yani 2, 1, 2, 3 tane tek yapıp tekrar 2 tane yapmış olduk. Yani çift yapmış olduk. Şimdi tekrar 3 tane tekimizi yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Diğerine geçtim. Üçüncü tekimi de yaptım. Ardından 1 ve 2 olarak da çiftimi yaptıktan sonra bu noktada bunu burada değiştirmiştim. Bu noktada şurayı tekrar geçiriyoruz. Ve artık sıramızı tekli olarak devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki aşamayı şuradaki iğnemize kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Son noktamıza geldik. Son noktayı tekrar sizinle birlikte yapıyoruz. Ve buradaki çengel iğnemi çıkartıyorum. İlkine bir tane batıyorum. Bir tane battıktan sonra iğnemi alıp tekrar geçiriyorum. Aynı noktaya tekrar bir daha batıyorum. Bir diğerine bir battım. Bir diğerine de bir tane batıyorum ve bir diğerine de bir tane battıktan sonra artık çiftli noktama geçiş yapacağım. Bir aynı noktaya battım. Tekrar çiftimi örmüş oldum. Bakın bu noktada da tekrar çift ile başladık. 1, 2, 3 tane tekli yaptık. Ardından bir daha çiftimizi batarak şimdi tekrar tekli kısma geçiş yapıyoruz. Bir tane yaptım. İkinci teklimi yaptım. Üçüncü teklimi de yaptıktan sonra tekrar bir daha çiftimi yapıyorum. 1, 2 ve tekrar bu noktada örmeye devam ediyorum düz bir şekilde.
Bu şekilde sıramızın sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Evet, son noktamıza geldik. Bu noktayı da sizlerle birlikte tekrar örüyorum. Ve burada çift kısmını yapacak olduğum yerde çengelimi çıkartıp ilkine batıp çengel iğnemi tekrar geçiriyorum. Ve tekrar aynı noktaya bir daha batarak ilk çiftimi yapıyorum. Alt tarafta 3 tane tek yapmıştık. Bu noktada da 4 tane tek yapacağız. 1, 2, diğerine geçtim. 3, diğerine geçtim ve 4. Şimdi çift yapacak olduğumuz noktaya geldim. 1, 2, aynı noktaya battım. Tekrar 1, diğerine geçtim. 2, diğerine geçtim. 3 ve diğerine geçtim. 4. Son olarak buraya 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Ve çengel iğnemi çıkartıp son noktasına geçiriyorum arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi düz bir şekilde devam ettirelim. Ve aynı işlemi bu noktada da tekrar gerçekleştireceğiz. Şöyle arada elinizle asılırsanız düzelmeler olur. Şimdi buraya kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet, son noktaya kadar geldik. Şimdi sonuncuyu sizlerle birlikte yapıyoruz tekrar. Bu noktada çengel iğnemi çıkartıyorum. İlk çift noktamı yapıyorum. İlkini yaptıktan sonra çengel iğnemi geçirip aynı noktaya tekrar bir daha batıyorum. Bu noktada kafanız karışacak olursa eğer hemen aşağı noktaya bakın arkadaşlar. Bakın ilk noktaya çift yapmışız. Zaten bunun başına çift yaptık. Daha sonra 1, 2, 3 tane tek gitmişiz. Demek ki bu sırada 4 tane tek gideceğiz. Birinci tekim, ikinci tekim, üçüncü tekim ve dördüncü tekimi de yaptıktan sonra tekrar çiftimi yapıyorum.
Çiftimi yaptıktan sonra 1, diğerine geçtim, 2, diğerine geçtim, 3 ve tekrar diğerine geçtim. 4 tane tekimi yaptıktan sonra tekrar çiftimi yapıyorum. Aynı noktaya battım. Çiftimi yaptım ve tekrar sık iğnelerimi tek tek yapmaya devam edeceğim. Şu şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim arkadaşlar. Tekrar son noktamıza geldik. Sonuncuyu siz de yapıp iğnemi çıkartıyorum, çengel iğnemi. Sanırım bu da kırılacak. İlk noktayı yaptım. Ardından çengel iğnemi takıyorum. Ve bakın aynı noktaya bir daha battım. İlk çiftimi bu noktada yapmış oldum. Dediğim gibi biraz önce de bahsetmiştim. Kafanızın karıştığı noktada aşağı kısmı sayabilirsiniz. Aşağıda 4 tane yapmıştık. Bu noktada 5 tane yapacağız tekli. İkinciyi battım. 3, 4 ve 5. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Birinci ve ikinciyi de battıktan sonra tekrar teklere geçiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu noktada tekrar bu noktaya batıyorum ve son çiftimi yapıyorum. Bunu da sonuncu sık iğnemin içerisine batıyorum ve artık sık iğnelerimi bu noktada yapmaya devam ediyorum ta ki işaretlemiş olduğumuz yere kadar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Son noktaya geldik arkadaşlar. Sonuncuyu da sizlerle birlikte yaptıktan sonra çengel iğnemi çıkartıyorum. İlk çift noktama batmış oluyorum. Birincisini yaptım. İğnemi taktım. Aynı noktaya tekrar bir daha batıyorum. Daha sonra bakın burada tekrar 1, 2, 3, 4 tane yapmışız. Bu noktada da 5 tane tekli yapacağız. Yani şu noktada ne yapıyorsak aynı işlemi bu noktaya da yapacağız. İkinciyi battım. Üçüncüyü battım.
4 ve 5. Bakın zaten şöyle bir mantıkla yürütebilirsiniz. 5 tanesini yaptık. Zaten birincisi çiftin tekinden çıkıyordu. Diğer noktaya geldiğimizde de şuradaki çift batmış olduğumuz yerin ilkine geliyoruz zaten. İlkine de battığımızda ilk çiftimizi yapıyoruz. 5 taneyi bitirdik. İlk çiftimizi battık tekrar. Tekrar 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek ve 5 tek yaptıktan sonra çiftimi tekrar yapıyorum ve bir sonraki noktaya kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şöyle düzeltip bir göstereyim. Şöyle asıldığımızda bakın tabanımız düzelmiş oluyor. Şimdi bu noktaya kadar tekrar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza kadar geldik ve sonuncuyu sizlerle birlikte yapıyoruz. İğnemi çıkardım ve ilk ikili sık iğne noktasına batıyorum ve ardından aynı noktaya bir daha batıyorum. Çiftli kısmını yapmış bulunuyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. noktayı da yaptıktan sonra çiftimi yapıyorum. 1, aynı noktaya 2. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. noktayı da battıktan sonra çiftimi yapıyorum. 1 ve 2. Bu noktada tekrar buraya çengel iğnemi batırıyorum ve sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, son noktamıza geldik. Sonuncuyu tekrar sizlerle birlikte batıyoruz. Ve ilk sık iğnemizi tekrar batıyoruz çifteki iğnemizi geçiriyoruz. Gerçi bundan sonra geçirmesek de olur. Çünkü ben bu noktadan sonra bitireceğim. Sizler isterseniz devam edebilirsiniz çantanızın büyüklüğüne göre. Başta da dediğim gibi ilk başlangıçta ne kadar çok büyük istiyorsanız çantanızın boyutunu zincirinizi de ona göre uzatabilirsiniz. Başta detaylarını anlatmıştım. Aynı şekilde de genişliğini ne kadar istiyorsanız o kadar da devam ettirebilirsiniz. En sonunda ölçülerini sizlere aktaracağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sık iğnemi de yaptıktan sonra tekrar çift noktaya geçiş yapıyorum. Ve sonra tekrar teklilere geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar bu noktada çiftimi yapıyorum. 1, 2, tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptıktan sonra artık sıramız tamamlanmış oluyor. Şöyle göstereyim. Bu noktada örmüş olduğumuz yerin tersinden ütünüzü yaptıktan sonra gayet güzel bir şekilde gözükecektir. Hatta ütü yapıp gelelim. Tekrar o sırada sizlere göstereyim. Bu noktada bitiriyoruz ve burada ütü yapıp geleceğiz arkadaşlar. Çantamızda çünkü bu şekilde devam ederken güzel gözükmesini isteriz. Önce ütümüzü yapıyoruz, ardından bu kenar kısımlarına tekrardan geçiş yapacağız. Şimdi ütümüzü yapıp gelelim. Evet, çanta tabanımızı ütüledik ve geldik. Arkadan buharlı bir şekilde ütümüzü yaptık ve artık bundan sonra yapmak istediğimiz bütün her şeyi üstünden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu noktadan arttırmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi tekrar ölçüleri vereyim ben size. 31 santim uzunluğu, Eni de 10 santim olmuş arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi arttırmak istiyorsanız bu şekilde buralardan düzenli olarak arttırmalarınıza devam edebilirsiniz. Sizin için de yeterli ise zaten bu noktada çantamızın örneklerini koymaya başlayabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için de. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki diğer örgü sever arkadaşlarımız da bu videoya ulaşabilsin. Ve ayrıca abone olarak da bu diğer videolardan da haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.